Buraya gidebiliriz ya. Aşağıya. Yani bulamazsak.
Devam ki.
Ah. Yordu beni abi. Abi bizim kiramız var mı Fatih abi? Ateşi besliyorsun abi.
Şey bitsin de kahve yapalım ya.
Olur abi.
Yani çay azalınca. Gerçi ben kaç bardak içtim? Beşinci bardak mı bilmiyorum. Altıncı bardak.
Var mı cezvemiz?
Cezve şuradaydı. Şurada. Cezve var.
Görüntü kalitesi bunun görüntü kalitesinden daha iyi olmayacak. Onu söylemeye çalışıyorum sana.
Hmm.
Bizim şu andaki problemimiz ses. Şu anda ses ne kadar yansır, nasıl yansır bilmiyorum yani.
Evet. Bir tane şey,
Onun suyu bayağı azalmış olabilir dostum tersiyle.
Allah Allah.
Bir soğut istersen onu.
Şey diyebiliriz ya. Neyse azalmış diye sen de yere mi döküyorsun?
Abi fışkırtmasını azaltıyorum lan.
<laughs>
Teknik yapıyoruz burada.
Eyvallah.
Biz burada kürtaj yapıyoruz diyorsun ha.
<laughs>
Yazın İran olayı büyüdü ha. Minibüse döndü İran.
Ya nereye minibüse döndü? Ben gidip daha ben gidip daha pasaport almam diye düşünüyorum ben.
<laughs> Bülent abiye buradan <laughs> selamlar.
<laughs> Tabii, evet.
Adam T F S F Yönetim Kurulu'na seçiliyor bugün Ankara'da.
O ne demek?
Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu.
Ha. Ha, Kapadokya'ya bir defa gittim herhalde, en iyi zamanda gittim. Hiç kimsenin olmadığı, kar, buz, kıyamet, bomboş her yer.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Bak şey sahnesini hiç unutmuyorum mesela. Bu Fatih abiye kahvaltıya gidiyorduk ya.
Ha.
Bayırdan aşağı iniyorduk, hatırlıyor musun? O ağaçlar falan o kar altında.
Evet, evet, evet. Hatta hikaye yaptın sen ona.
Hikaye yaptım. Sonra Zelve'ye gittik. O adamlar kürekle bizi gördüler. <laughs> Çalışanları şey abi kürek yani yol mol açmamışlar turist gelmez diye. Bize de öyle her taraftan yolu kapattılar ama biz dedik illa gideceğiz Gökhan.
Hı hı.
Sağdan yol arıyoruz, soldan yol arıyoruz. Bir yere gidiyoruz, kardan dolayı kapalı.
Evet.
Diyoruz ki şu taraftan gidelim, orayı kapatmışlar. O taraftan gidelim, orayı kapatmışlar ama en sonunda gittik.
Yani ben en son dedim ki şu jandarmanın şeyini kaldırayım, geçeyim dedim yani.
Evet ama onu yapmadık.
Sonra dedi ki bir yer daha var abi, orayı bir denelim, olmazsa <laughs> dedim, tamam dediğini yapalım dedi. Orayı açık bırakmışlar.
Siz iyice serttiniz o zaman ya. Her taraf kapalı, ana
Ya biz bak buradan
Bizim gidişimiz
baba günü.
çıktık.
efsaneydi de.
Yani evet.
Beş gün boyunca biz asfalt görmedik ya.
İşte akıl işi değil abi.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ve benim arabayla gidecektik. Son anda Fatih abinin arabaya. Öğretmen evine girdik. Cam yok. <laughs> Odaya girdik. Yeni yapılmış öğretmen evi. Güzel. Cama fitil koy, fitil yok abi camda. Yani böyle bir rüzgar esiyor içeriye, görmen lazım.
Tangır tangır tangır.
He?
Tangır tangır tangır.
Aradım şeyi, resepsiyonu. Dedim ki burada <laughs> dışarıdan rüzgar giriyor. Koli bandı varsa dedim ya yeni yapılmış dedim. Biz de öğretmeniz, halden anlarız şimdi. Otel muamelesi yapmıyorum size. Anlıyorum da sizi. Sen sonuç olarak müteahhit değilsin, bir şey değilsin. Adam seni buraya koymuş. Bana dedim bir koli bandı getir. Ben dedim bunu yapıştırayım dedim. Neyse koli bandını getirdi abi. Yapıştırdım şey camı. Beş dakika sonra <laughs> bir daha dedi ki başka bir odada koli bandı istiyor abi. Getirir misin diye. Yazın önce Kaçkar. üç Temmuz. Arefe günü dönüş. Bayramdan sonra İran. Hazır ol.
Valla benim yeşil pasaportun süresi bitti onun.
Bende eş pasaport hiç yok abi. <laughs> Çıkarttıracağız da.
Bak çakallar gene geldi ha, çatır çatır. İşte bayağı yakından geliyor.
Senin Ege planın var mı senin?
Vallahi düşünmüyorum ya. Bizi dağlara götürsen boş ver, ne işimiz var bizim. Deniz işinden ben soğudum ya.
Ege'ye de iki senede bir gitmek lazım ya. Soğudun mu?
Geçen sene de denize gittik mi biz?
Gitmedik abi.
Ben de gitmedim ya. Bu hayvan benim psikolojimi bozdu arkadaş ya.
Ne hayvan abi?
<laughs> Ee, ya iki sene önce miydi, üç sene önce miydi Tuzla'da denize giriyorum sahilde. Bir tane aile var orada, dört beş kişi. İki tane küçük çocuk, bir de ben varım. Başka da kimse yok hafta içi. Eylül ayı falan da, Eylül'ün belki yirmisi belki otuzu, yani okul açılmıştı öyle hatırlıyorum ya. Denize atladım, yüzüyorum, yüzdüm yüzdüm yüzdüm, biraz sonra abi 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 dediler. Yani durdum şimdi bir, bir an durdum. Dedim ki bu denizde bir ben varım. İki tane kadın, iki tane çocuk var. Yani abi olacak tek kişi benim <laughs> dedim, tamam. Şöyle bir döndüm, abi balık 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 dediler. Ya arkadaş bir yüzgeç şöyle bir şey çıktı önümden. İşte üç metre dört metre neyse ama kocaman yani. Hani oralarda yunusları daha önce de gördük, yüzdüğümüz zaman görüyorduk ama bu çok büyük geldi bana. Artık korkudan mı, psikolojikten mi bilmiyorum. İşin kötü tarafı hayvan benimle kıyı arasında daha yani çok az yüzmüşüm.
Evet. Adalara doğru yüz.
<laughs> Nereye yüzeceğim? Ay, o psikoloji, bir de ben hayvana doğru yüzmeye başladım. Hani kıyıya. İnsan kaçacağı yer orası diyor. Korkudan <laughs> artık öyle düşünüyorum. Sağ tarafım uyuştu zaten. Dedim ki hayvan sağımdan gelecek, ısıracak beni. Hani böyle hafif çaprazımdan <laughs> kalıyor.
Ha.
Ya o kadar yolu gidene kadar iki üç metre, iki üç kilo su yuttum herhalde ya. Vallahi o korkudan, endişeden. Sabah altı otuz bir.
Sabah. Geceden bayağı araba gelmiş buraya. Sabah sekiz buçuk. Şimdi yine simsiyah.
En sevdiğim ballı çay. Sabahları.
İşte evet abi.
Ramazan'da ilk en çok canımın istediği şey pastırmalı yumurtaydı.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ve ilk defa yiyorum.
Ben sana bir şey itiraf edeyim mi?
Hmm.
Ben bunu sadece senle yiyorum. Güzel, beğeniyorum ama aramam yani. Çok tuzlu çünkü pastırma. Bana mı öyle geliyor ya da?
Bizde benden başka yiyen yok pastırmayı evde. O yüzden almıyorum ya.
Sen de enteresansın. Sarımsak yemiyorsun, pastırma yiyorsun arkadaş. <laughs> Sucuk da yiyorsun.
Hı hı.
Allah Allah.
Pastırma en çok paçanga böreğine yakışıyor.
Aynen öyle. Çok güzel olur.
Oo, evet, kesinlikle.
Çok güzel olur.
Buraya tur düzenliyorum ben ya okuldan falan.
Maşallah.
<laughs>
Kaç kişi oluyorsunuz abi? Bu sene yaptınız mı hiç?
Bilmiyorum. He?
Bu sene gelmedi.
Bu sene geldim tabii canım.
Evet.
Ben benim için maşallah.
Gökhan söyle bakayım, kamp yaptığımız yerler içinde en beğendiğin yer neresiydi?
Abi kamp yaptığımız yer içerisinde en beğendiğim yer bir Öküz Obası.
Evet.
Öküz Obası çok iyiydi.
Düzce.
Evet. İkinci olarak da şey abi. Kastamonu.
Aslan.
Kastamonu şey Horna Kanyonu çok iyiydi.
Şey de güzeldi ya. Kartepe de fena değildi ama şeyler güzeldi yani. Bu ikisi gayet iyiydi bence.
Sadece yani Sülüklü Göl güzel ama gereksiz.
Tabii Sütlü Göl'de mesela ilkinde çok zevk aldım ben ama ilkin, ilkinde çok güzeldi Sütlü Göl.
Çok zevk aldım. İlkinde niye zevk aldık? Kimse yoktu. Yağmur yağdı.
Yok yok.
Bilmem oraya biz dergahı kurduk.
Evet, ilki de çok güzel. Doğru söylüyorsun. Sütlü Göl çok güzeldi.
Bu yıl gittiğimizde herkes dibimize geldi yani çadır kurdu millet.
Gelmesi ayrı bir mesele. Gelse sıkıntı yok da adam bizim çadırın içinde horluyor gibiydi yani. Onu ne yapacağız? Abi hiç durmadan horlar mı bir insan ya saatler boyunca ya?
Kaymağı bir çatal. Mesela Fatih abiyle Hacıllı'ya gitmiştik. Orası benim hiç ilgimi çekmedi.
Acaba?
Hacıllı Şelalesi. Yani şelalenin olduğu yer ilgimi çekti. Yürüyüş parkuru ilgimi çekti. Ama orada kamp yapmam abi.
Hmm.
Bu adam yürümüyor. Gelse Kaçkarlara kamp orada abi.
Ya orada da adam makarna mı çorba mı yedireceksin hocam?
Makarna kendi taşısın kendisi yesin abi.
<laughs>
İsterse adam odununu taşısın sırtında. <laughs> Yapsın köftesini. Bize itiraz etmeyiz ya.
Yağmur da olsa çamur da olsa gidiyor mu abi?
Ya gidiyoruz geçen sefer, geçen sene yani <laughs> dolu yağdı abi üzerimize.
Zaten hep yağmur yağıyor.
Ya öyle bir noktaya geldim ki geçen sene mesela, ama bu ikinci gezimizde, zirve sevdalılarla yaptığımız gezimizde. Ya dolu yağıyor üzerine, hava biraz açıyor gibi oluyor. Sonra bir daha dolu yağıyor. Hani bir isyan noktası var ya, bir de hani dümdüz yer. Bir yerin altında sığınma şansın yok. Ayı tehlikesi var. Orada ayı tehlikesi var.
Var mı?
Ayı pisliği çok var.
Ha, orası ya tüfek falan var o zaman.
Tüfek yok. Düdük var abi.
Lan ne diyorsun?
<coughs> Düdük öttürüyorsun. Teorilere göre rüzgarı <laughs> arkaya aldığın zaman ayı sana gelmiyor ama bana pratikte çok mantıklı gelmiyor. Söylüyorum yani ben o kadar
Ya biz bu ayıdan ne zaman korkar olduk ben onu bilmiyorum. Bak şimdi biz Şavşat'ta bak ayıyı gördük.
ben bende sıkıntı yok.
Değil mi?
Gördük.
Sıkıntı yok mu?
Gittik gece. Bak o suyu hatırlıyorsun ne kadar uzaktaydı bizim.
Evet.
Yani oraya hizbi loy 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 gittik, lay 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 geldik.
Ben ayının da köpek balığı gibi ciddi söylüyorum. Durduk yere saldırmayacağını düşünen insanlardan. Gerçek mi doğru mu bilmiyorum. Çünkü Erdem'le karşılaştığımızda ciddi söylüyorum hayvanın yanına gidesim geldi ya. Çok ufak mıydı? Bana mı öyle geldi?
O çizgi filmlerde çok sevimli gösteriyorlar ya ayıcık mayıcık falan.
Olabilir. Ben sabah akşam Maşa'yla koş. Doğru.
<laughs> Sen o yüzden.
Ben sabah akşam Maşa Koca'yı izliyorum abi çocuklardan dolayı. <laughs> Gayet güzel. <laughs> Adam bir ayı hikayesi anlattı. Profesyonel yılların spikeri.
Kim?
Ha? Sen bizim YouTube videolarını da izlemiyorsun.
İzliyorum izliyorum o şeyleri gördüm ya.
<laughs> Gördüğümde başka bir şey, içini açıp izledim başka bir şey. Yok abi ya, biz ekip arkadaşlarımız bile. <laughs>
Kim izliyor lan bizi?
Kim izliyor abi? üç bin beş yüz dört bin izlenme gözüküyor.
Ay işi efsaneydi ya o akşam.
Seni andık ama o akşam.
Şimdi kış kampında Gökhan'ım. Telefon çekmiyordu biliyorsun. Telefon çekmesi önemli arkadaşlar.
Evet.
Neyse bir alüminyum folyo ihtiyacımız oluştu. Bir de ben telefon çekmesini istedim açıkçası. Neyse aşağıda Lütfü abinin mekanı var. Bir tane çay, kafe gibi bir yer var. Adamla da orada tanıştık. Oraya arabayla gittik Erdem'le.
Hı hı.
İkimiz, Fatih abi çadırda kaldı. Yukarı doğru çıkarken kar kalınlığı arttı. Tipi falan çok fazla vardı.
Hı hı.
Yukarı çıkarken de araba zorlanmıştı. Sadece kış lastiği var. Zincir yok. Yukarı doğru çıkarken karşıdan bir araba geldi. Araba gelince ister istemez durdun yani. Neyse biz arabaya şey dedik hani geri geri git, orada bir cep var, oraya gir. Araba gelen de Hyundai i yirmi küçük araba.
Hı.
Ben çıkayım. Neyse adam o cebe girdi. Ben ileriye doğru arabaya bir hamle yaptım. Araba ileri gitmedi abi. Neyse biraz daha hamle yaptım, gitmedi. Patinaja vurdu. Sonra neyse dedim biraz geri geri geleyim de sonra giderim. Neyse geri geri gelmeye başladım. Frene bastım. Araba durmadı abi.
Hayır.
Araba geri geri kayıyor. Aynaya bir baktım. Arkada bir tane eleman var.
Aha.
Araba geri geri kayıyor. Ben de panik atağım yani o sırada. Neyse orada araba durdu bir. Erdem'i indirdim aşağıya. Dedim sen dedim arkaya bak dedim. Bir daha aynı hamleyi yapacağız. Ben tekrar yukarı doğru vurdum. Gene araba gitmedi. Sonra dedim bir daha salayım arabayı geri geri. Ondan sonra gideyim. Neyse arabayı abi saldım. Bu sefer araba gene durmadı. Erdem koştu arkadaki arabaya. Dedi ki işte bunu al geri çek geri çek falan, araba koyuyor. Ben de o sırada heyecan <laughs> yaptım. El freni bir çektim abi. El freni elimde kaldı abi. Ya ben onu nasıl koparttım ya? <laughs> Aklım sırrım ermiyor yani. El freni elimde kaldı. Allah'tan tutmadan elimde kaldı. Yani el freni tutuk bir şekilde orada kalsaydı elimizde <laughs> araba sıkıntılıydı.
Tabii sıkıntı.
Neyse Erdem diyor ki mesela sağa vur, kar küresi, kar kütüğüne at arabayı diyor bana mesela.
Hı.
Ben diyorum kar küreğine taş olur bilmem ne olur, ne yapacağız biz orada? Neyse kar küreğine atmadık. Arabayı çıkarttık ama dedim şimdi Fatih abi ne açıklayacağız abi. <laughs> Ya çok çadıra endişeli gittim ya. Dedim abi dedim el freni koptu. Dedi ki senin canın sağ olsun dedi. Bir el freni nedir dedi. Dedim adam.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere kamp yerimiz Darlık'tan seslendik. Güzel bir yer bulduk. Çadırlarımızı kurduk. Güzel bir geceydi. Kahvaltımızı yaptık. Birazdan da toparlanır döneriz. Bir sonraki faaliyette görüşmek üzere. Ekip arkadaşlarımız Fatih Çardak, Gökhan Kibritçi arkadaşımız.